Sürekli kendinizi başkalarıyla mı kıyaslıyorsunuz? Başarılarınızın tadını çıkaramıyor, kendinizi yeterli hissetmiyor musunuz? Unutmayın, kendinize olan saygınız mutluluğunuzun en önemli anahtarıdır. Peki bu eksiklik neden oluşur ve nasıl giderilir? Özsaygı, kendinize verdiğiniz değer, kendinize duyduğunuz güven ve inançtır aslında. Kendinize saygı duymadığınızda başkalarından gelen onaylara bağımlı hale gelirsiniz. Bu durum sürekli bir doyumsuzluk ve mutsuzluk hissine yol açar. Düşük özsaygı genellikle içinizdeki şiddetli ve acımasız eleştirel sesle ilişkilidir. Bu ses sürekli sizi yetersiz bulur, hatalarınızı abartır ve başarılarınızı küçümser. Bu döngü benlik değerinizi düşürür. Özsaygı eksikliği yaşayan kişiler genellikle başarılarını küçümser veya şansa yorar. Kendi yeteneklerinin ve çabalarının rolünü görmezden gelirler. Bu da başarıdan gerçek anlamda keyif almalarını engeller. Kendine saygı duymayan biri sağlıklı sınırlar koymakta zorlanır ve genellikle başkalarının onayını kazanmak için kendini feda eder. Bu durum hem romantik hem de sosyal ilişkilerde mutsuzluklara ve istismara açık hale gelmeye neden olabilir. Öz saygınızı inşa etmek öncelikle bu iç eleştirel sesin farkına varmakla başlar. Düşünce kalıplarınızı değiştirmeye odaklanın. Başarılarınızı sahiplenin ve kendinize şefkat gösterin. Eğer bu süreçte zorlanıyorsanız bir uzmandan bireysel terapi almak öz saygınızı yeniden inşa etmenize ve gerçek mutluluğa ulaşmanıza yardımcı olacak güçlü bir adımdır. Unutmayın, en değerli ilişkiniz kendinizle olan ilişkinizdir. Kendinize saygı duymaya başladığınızda mutluluğun kapıları ardına kadar açılacaktır. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. İlk adım atmaya ne dersiniz?